Merhabalar. Bugün size Japonya'dan aldığımız ürünlerden bahsedeceğim. Aslında biraz da e, kadınlar için uygun olan bir çekim yaptım burada. E, biraz da kozmetiklerden bahsedelim. Şimdi orada gittiğinizde çok fazla özellikle kozmetik ve krem tarafında Shiseido'nun ürünlerinin satıldığını göreceksiniz. Birçok mağazada, Tokyo'da olsun, Osaka'da olsun inanılmaz fazla Shiseido'nun ürünleri satılıyor. Ama şöyle bir şey var. Herkes ilk gittiğinde Shiseido Elixir'i görecek. Her yerde Elixir var. Aslında Shiseido'nun çok fazla çeşidi ve çok fazla ürünü var. Bundan e, çok fazla bilgimiz olmayabilir. Orada gittiğimizde bazı e, satışçılar yardımcı oluyorlar. Ben çok tatlı bir satışçıyla karşılaştım orada. Bana mesela e, şu ürünü bahsetti. Bu D program. Görünüyor mu bilmiyorum. Shiseido'nun D programı. Bu bir set olarak aldım ben. Bunların hepsini göstereceğim şimdi size. Ee, bu ne işe yarıyor? Ee, özellikle makyaj yapmadım bugün herkes görsün diye. Ee, benim gibi hassas, kızarmaya yatkın, e, sensitive skin dediğimiz ciltler için kullanılan e, ürünler. Şöyle ki bir de bunlarda hani bizim gibi kremi aldım, sürdüm diye bir şey yok. Birden fazla kremi üst üste sürüyorlar. Aslında biz Japonya'dan geleli iki ay oldu. Fakat hani kullanıp gözlemleyip ondan sonra çekimini yapmak istedim. Bu esnada tabii bazı aldığımız maskeler falan bitti. O, olsun, önemli değil. Elimde kalanlarla sizlere şey yapmak istiyorum, göstermek istiyorum. Evet. Bu çok yaramaz Liko Bey yüzünden çekimlerimi yarım bırakıyorum. Çünkü yaramazlık yapıyor. Git bunu buluyorum. Ne yaptığını <laughs> tespit ediyorum, getiriyorum falan. Oğlum be çekim. <laughs> Şimdi şöyle ilk kullanıma e, Brightening Clear'den başlıyoruz. E, losyonundan. İlk e, temizlediğimiz cildimize losyonunu sürüyoruz. Arkasından biraz bekledikten sonra emisyonunu sürüyoruz. Ondan sonra biraz bekledikten sonra da kremimizi sürüyoruz. Gündüz kullanım için de bu da güneş koruyucusu elli faktör aldım. Bunu otuz faktörünü de aldım ben kış için kullanmak adına. Bir de ayrıca D programın temizleyicileri vardı. Fakat yüz temizleyicisini almadım. Bunu denemek istedim. Bunu aldım. Bu da brightening, parlaklık veriyor. Zaten Japonlar ve Koreliler biliyorsunuz beyaz cilde ve parlaklığa takmış vaziyetteler. Ben de ondan aldım ve çok başarılı.
Ee, dediğim gibi mesela işte burada yine Elixir'in Aven diye bir testerını verdiler bana. Bu da çocuklar için uygun güneş kremleri üretiyor. Hani lütfen aklınızda olsun. Shiseido'nun Elixir'ini görüp direkt almayın. Çünkü Elixir biraz daha e, yaşlanma karşıtı bir krem olduğundan bahsettiler. Ayrıca şöyle bir marka aldım. Sanna diye. Bu da gözaltı ve göz üstüne kullanıyorum. Oldukça başarılı. Biraz maskelerden de bahsetmek istiyorum. Mesela şöyle bir maske aldım. Alırken de şeylere dikkat ediyorum. Şurada böyle mesela ödüllü ve işte seçilmiş birinci maskeler de gösteriyorlar. Bunlar mesela beş dakikalık uygulamalar için. Bu maske biraz yaşlanma karşıtı bir maske. Açıkçası ben bunu ve buna benzer bir tane de pirinç maskesi vardı. O da beş dakikalık bir maske. Hatta gittiğinizde görürsünüz üzerinde, şimdi elimde kalmadığı için gösteremiyorum. Bir e, kız deseni var. Mavi beyaz bir ambalajı vardı. Açıkçası ben bu maskeleri çok beğenmedim. Neden beğenmedim? E, yüzümde herhangi bir sivilce ya da hassasiyet mi yarattı? Hayır. Herhangi bir problem yaratmadı ama bu maskeyi çıkardıktan sonra yüzüm böyle inanılmaz nemli gibi böyle şey ama kötü bir nem yani. Denizden çıkmış gibi yapış yapış yapıyor. Ve ben, ben o hissiyatı sevmedim. Benim favori maskem budur. Böyle üçlü paketler halinde de satılıyor. Bu otuz dakika uyguluyorsun. Nem bombası ve bunun bu şekilde de uygulaması var. Bu şekilde maskesi de var. Ben bunları inanılmaz sevdim. Benim favorilerim bunlar. Tercih sizin. Gittiğinizde ne alışveriş yapmak istersiniz? Tabii ki e, güzel günlerde kullanmanızı dilerim. Ben deneyimlerimi paylaşmak istedim. Yorumlarda buluşuruz. Görüşmek üzere.